Benim Neşeli Mutfağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, benim <coughs> ne pardon. Benim neşeli mutfağımı, yani bu mutfağımı tanıtacağım sizlere. Birkaç eşya duruyor ama e, çoğunu çıkarttım. Şimdi hemen başlayabiliriz. Arkadaşlar kamerayı sabitleyeceğim. Bir dakika. Evet. Şimdi göstermeye başlayabiliriz. Bir dakika. Şöyle önüne de bir şey koyalım. Gözükmüyor değil mi? Ha. Arkadaşlar durmuyor. Evet arkadaşlar, tutturdum nihayet. Şimdi başlayabiliriz. İlk önce şunu, şu bölümünü tanıtalım. Bu şu şu bu şu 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 hemen çekelim. Böyle koyalım. İlk önce bu gördüğünüz bu yer, böyle bakın, hatta burada tuşları var. Burada böyle bir çıkartma var. Bu gördüğünüz alan bulaşık makinesi. Hemen açalım. Bu şekilde. İçinde bir sepet var. Düştü neyse. Böyle bir sepeti var. Bir kap. Böyle içinde sanki bir şeyler varmış gibi. Böyle yıkayabiliyoruz. Bulaşık makinesinin yeri şeyi bu. Şöyle ben çekeyim o zaman bunu. Böyle bir bulaşık makinesi var. Şu şekilde. İşte böyle bir yeri var. Buraya ben ekmek makinesini koydum. Bir ekmek makinesi var. Bir de çaydanlığımı koyayım. Bu aslında Sofya'nın da ama sticker'sı çıktı. Böyle şöyle şöyle bunun içinden. Bu şekilde. Şimdi bu fırına girebiliriz. Bu tavuk fırını. Şöyle göstereyim. Burada tavukları pişiriyorum. Tavuk pişiriyorum. Böyle tavuk var. Yine ayarlama yeri var. Stickers. Böyle bir kapağı var. Cam diye. Görüyorsunuz zaten. İçini bir daha açayım. Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın. E, kamera düştü. Neyse. Böyle bir fırın. Şimdi şuraya geçelim. Açayım ben. Açtım zaten. Buraya bir dakika.
Buraya azıcık şey koydum. Şöyle şu bardak var. Bunun aynısından bir tane daha var şurada. Arkada yine bir şeyler varmış gibi. Küçük bir tabak var. Bunlar bu setten çıktı. Ve çay bardağı var. Küçük yine. Bu şekilde. Bu da böyle bir dolap. Küçük dolap. Bu böyleydi. Zaten arkasında şey. Şöyle şimdi diğer parçayı alabiliriz. Bu da böyle. Şimdi hemen şu alttan başlayalım. Ben açayım. Evet, açtım. Burada ilk önce böyle bir kavanoz var. Bunun ne olduğunu çözemedim. Arkadaşlar böyle bir şey. Sonra kendi koyduğum bir kaşık var. Böyle bir kaşık. Beyaz. Pony'nin bir e, kek kalıbı var. Muffin cake. Böyle dört tane mavi. Kendi koyduğum bir kalpli kap var. Aslında bu Barbie'li dergisinden ya dergisinden çıkmıştı köpeğinin. Böyle koydum. Ve yine bu setten çıkan şu kavanozlar bu setten çıktı. Kahve var. Görüyorsunuz burada kahve var. Bu da böyle pembe bir kavanoz. Bu da böyleydi. Böyle bir çekmece. Kapatabilirsem. Burada yemekleri pişiriyorum. Yani burada tavuk, burada herhangi bir yemek. Buraya tencerelerimi falan tavamı açtım. Bu şekilde içi boş. Mesela diyelim bir çorba mı pişecek? Bu tamamen sığmıyor ama ben sığdırıyorum. Çok güzel. Koyabiliyoruz. Bu şekilde bir iki raflı bir. Şöyle bunları istesem çıkarırım. Bu arada buradan ses çıkıyor. Şurada yine ayarlama şey var. Şunlar düğmeleri. Buraya bassam çalışıyor, çalıştıracağım. Böyle ayarlama dönüyorlar. Çalıştırıyorum. Işıklı ve sesli fırın var. Buraya basınca çalışıyor. Şimdi üste geçelim. Burada bir tava var. Bir tencere var. Şu şekilde. Bu da kapağı.
Böyle bir yeri var bunun da. Sonra buzdolabı olarak kullandığım dolaba geçelim. Hemen burayı da açayım. Açtım. Şu rafı boş. Yine burada bir şeyler varmış gibi. İlk başta bu setten, yani mutfağın içinden çıkan süt var. Böyle aldım. İnek var hatta. Şöyle bir süt. Yani her şeyi düşürüyorum. Bunu buraya koyuyorum. Bu turta var. Bir havuçlu pastam var. Bu aslında silgi. Bana arkadaşım vermişti. Böyle bir buzdolabı yaptım. Dört raftan oluşuyor gördüğünüz gibi. Yine burada bir çıkartma var. Evet, bu da böyleydi. Benim neşeli mutfağım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Görüşürüz.